Merhaba arkadaşlar, herkese iyi çalışmalar, kolay gelsin. Bu videomuzda da e, PES iki bin on bir, iki bin on iki ve iki bin on üç sezonlarının oyununda karşınıza çıkmış, daha doğrusu çıkması muhtemel olan bir hatadan bahsedeceğiz. PES'i normalde direkt açtığınızda birçok bilgisayarda bu hatayı verir. Çalıştıralım, gelsin görelim neden veriyor hatayı, daha sonra açıklayalım. Gördüğünüz gibi bilgisayarınız bu yazılımı çalıştırmak için minimum gereksinimleri karşılamıyor diyor. Durdur, yeniden dene, yok say. Ve birçok sağlam bilgisayarda da bu hatayı veriyor. Sebebi de şu. Bizim bilgisayarlarımızda iki tane ekran kartı var. Birinci ekran kartımız işlemcinin üzerine gömülü olarak gelen e, Intel oluyor genelde işlemcilerimiz. Bu Intel işlemcisi üzerine gelen bir grafik kartı var. Bilgisayar kendisini yormamak için çoğu zaman bu grafik kartını kullanır. Ama PES gibi biraz daha yüksek kalite oyun, yüksek kalite ekran kartı isteyen oyunlarda ise bilgisayarımızın üstündeki harici ekran kartını kullanırız. Ama bu çoğu zaman e, sıkıntılı bir durumdur. Bizim manuel olarak o ekran kartı üzerinden çalıştırmamız gerekir. Bunun çözümüne de gelince herhangi bir oyunda da bu karşınıza çıkabilir. Üzerine sağ tuş diyoruz. Grafik işlemci ile çalıştır ve yüksek performanslı Nvidia ile çalıştır. Bekliyoruz açılmasını. Gördüğünüz gibi o hatayı vermedi ve direkt açıldı. Şu an muhtemelen ekranda çıkmadı çünkü program bunu desteklemiyor. Kapatıyorum ben şu anda. Bu PES on bir, on iki, on üç bu üç oyunda da bu hata muhtemelen karşınıza çıkar. Çözümü de bu kadar basittir. Herkese iyi çalışmalar, kolay gelsin.